Merhaba arkadaşlar. Şimdi önceki videomuzda bu formüllerin bir kısmını görmüştük. Şimdi ise kalanlarını bitirmeye çalışalım. Çünkü oldukça örneklerle anlatmakta dolayı oldukça vakit alıyor. Şimdi biz örneğimize geri dönelim. Mesela burada göstermediğimiz geometrik ortalamalar var. Geometrik ortalama, harmonik ortalama, bir de ortanca diye bir sayı var. Mesela önce ortancayı, ortanca diye küçükten büyüğe sırala, ortadaki sayıyı bul. Mesela bunu nasıl buluyoruz? Hemen eşittir'i koyuyoruz. Ortanca yazıyoruz. Ortanca ve şimdi diziyi seçmemizi istiyor bizden. Ben diziyi seçiyorum. Seçtiğimde ortanca sayısının on altı. Yani bunları küçükten büyüğe topla. Daha doğrusu diz ortadaki sayı. Eğer çift tane, yani burada dört tane olduğundan dolayı çift sayı şunu yapıyor. Ortadaki iki sayının ortalamasını alıyor. Mesela burası için yapsak ortanca şu sağdaki dizi için yapalım. Şöyle ortanca yazalım. Bakın beşli olduğu için ortadaki sayıyı alacak. Bu da bakıldığında şöyle demek ki sekizmiş. Hakikaten de sıraladığınızda ortadaki sayının sekiz olduğunu, yani beş, altı, sekiz, on bir, yirmi şeklinde olduğunu görürsünüz. Şimdi ortalama noktasına baktığımızda ortalama eşittir diyorum ve bunun da yine ortalamasını aldığınızda bakın on yediymiş. Bunu da görmüş olduk. Demek ki ortalama böyle çıkıyor. Yine e, geometrik ve harmonik ortalama var. Bunlara çok e, detayına girmeyeceğiz. Yani e, geometrik ortalama e, direkt karekökün içinde sayılar düşünülüyor. Diğeri de kesirlerden hareket ederek düşünülüyor. Çok detaya girmeyeceğiz. Şimdi mesela bunu nasıl yaparsınız? Geometrik neydi formülümüz? Geo yazıyorsunuz. Bakın direkt çıktı. Şu şekilde ve bunları da seçiyorsunuz. Size direkt bunların geometrik ortalamasını verdi. Ona keza yine sonraki harmonik dediğimizde bakın har ort yazıyor. Seçiyorsunuz. Bunların da size yine harmonik ortalamasını vermiş oldu. Dediğimiz gibi bunlar için detaylı olarak e, yani internete yazdığınızda her türlü formül çıkıyor. Bizler şu an vakit kaybetmemek adına bunları göstermiyoruz. Şimdi gelelim. Şimdi burada hangilerini, evet böylece ortalama, geometrik ortalama, ortancayı da gördük. Ve e, şimdi şu e, en büyük, yani şunları hemen göster gösterelim. En büyük K şunlardan ne oluyor? Yani sayıdaki en büyük sayıyı K'ncı dizi, K'ncıyı seçiyor. En büyük yine en küçük K'ncıyı seçiyor. Yani K, K'ncı dedim e, sayı anlamında. Şimdi beraber şunları yapalım. Ben şunları hemen temizliyorum. Şimdi mesela şurada baktığımızda ben en büyük sayıyı seçmek istiyorum. Burada en büyük bir İkinci, üçüncü. Şöyle yapıyorum. Burada büyük yazıyorum. Tabii şöyle şeyi büyük. Büyük yazdığınızda sizi yönlendiriyor. Diziyi seç. Ardından noktalı virgül koy. Kaçıncısını istiyorsun? Diziyi seçiyorum. Noktalı virgül istiyorum ve iki, birinciyi koyuyorum. Birinci sayı. Bakın ne geldi? Büyükten küçüğe sıralandığında bu sayı dizisi birinci sayının altmış olduğunu görüyorum. Yine şöyle yapıyorum. Yine büyük yazıyorum. Bu sefer evet sayıyı seç. Büyükten küçüğe evet noktalı virgülü koy. İkinci, yani bu sayı dizisinde ikinci en büyük sayıyı yazmalarını istiyorum. Bakın elli oldu. Yine ona keza üçüncü için evet büyüğü seçiyorum. Sayı dizisini yapıyorum ve ardından da üçüncü en büyük sayıyı yazıyorum. Bakın yirmi geldi. Ardından şöyle bitirelim. Büyük yazıyorum. Sayı dizisini seçiyorum. Buradan da dördüncü en büyük sayı ve en sonunda da en sonunda da büyük diyorum. Yine burada da beş tane sayı dizimi olduğundan dolayı bunun da beşincisini yazıyorum. Yani böylelikle sayıları ne yaptık? Büyükten küçüğe dizdik. Tabii ki de bunları tek tek uğraşmak size zahmetli olabilir. O zaman şunu yapabilirsiniz. Bakın ben şunlara dikkat ederseniz, şu kısma dikkat ederseniz, şu kısımda sol tarafta bir, iki, üç, dört, beş yazdım sayıları. Burada da sayıları yazdım. Acaba bakın buradan bir, iki, üç, dört, beş yerine buradan seçme o şeklinde de yapabilirim. Bakın nasıl mı? Şöyle yapıyorum. Yine büyük yazıyorum. Büyük. Önce sayı dizisini seç. Noktalı virgülü koy. Ardından no'ya gel. Bakın birinci sayı. Birinci sayı. Evet. Şimdi kapat bunu. Bakın altmış birinci sayıyı seçti. Şimdi ben bunu aşağıya doğru seçtiğimde, aşağıya doğru seçtiğimde şunu istiyorum. Bakın formülümüz şu. Sayı dizisi değişmesin. Şurası değişmesin. Ama D üç D dörde kaysın, D beşe kaysın istiyorum. O yüzden sayı dizisini değiştirmemek için sayı dizisinin başına ben ne yapıyorum? Direkt dolar işareti koyuyorum. Şöyle koydum. E'ler hatta şöyle e, dörtler beşler değişmesin. Yani direkt E'ler değil dörtler beşler. Çünkü kaydırdığınız anda, hatta onu gösterelim. Gösterirsek daha iyi kafanızda canlanır. Şimdi mesela aşağıya indim. Aşağı indim şöyle. Bakın şöyle oldu. Bakıldığında tıklayın. Yani istediğim şey hakikaten de D dört. Bakın burası kırmızıyla yer güzel ikinci sayı dizisi. Ancak diziye baktığımda E dörtten E sekize. Mavi yere baktığımızda, kutucuğa baktığımızda mavi kutucukta bakın direkt kayma var. Yani aşağı doğru bir kayma olmuş. Şimdi böyle şöyle yapalım. Ee, yanlış oldu.
Tekrar gösterelim. Daha iyi anlaşılacaktır. Mesela alıyorum ben bunu komple seçiyorum. Bakın bir süre sonra hata oluştu. Sebep ne? Aşağı kaydı iyice. Aşağı kayınca neredeyse sayı kalmıyor yani. O yüzden sayı dizisini değiştirmemek istiyorum. Bunu tıklıyorum en baş formülü. Yani Ü, E'den E üç ile yediyi sabit tut diyorum. Ve ne yapıyorum? İster M E'nin ister üçün dolar işareti koyun başına. Ben üç ile yedinin koyuyorum. Yani hani sadece sayıların önüne dolar işareti koyuyorum. Sizler şey yapabilirsiniz ve OK'ye basıyorum. Ve bakıldığında bakın şimdi çekiyorum ben bunu aşağıya doğru. Aşağı doğru seçtiğimde bakın artık ne oldu? Bakın şöyle bak E üçten E yediye D üç yani birinci sayı dizisi. Çünkü numarayı buradan alıyor. Şimdi aşağıya indiğimde bakın dizi değişmedi. İkinci sayı dizisi D dört ve bakıldığında böylece sayı dizisinde sıralama yaptık. Yani e, dediğimiz gibi eğer sizler nasıl sıralama yapacaksanız küçükten büyüğe o zaman birden başlatın bu no'yu. Büyükten küçüğe istiyorsanız burayı beşten başlatın. Bu şekilde evet. Yani e, şey yapabilirsiniz. E, dediğimiz gibi en büyük, yani en büyükten gidebilirsiniz. Ya da daha şöyle bir şey yapabiliriz. Onu da hemen gösterelim. Küçük yazalım. Küçük yazalım. Sayı dizisini seçelim. Noktalı virgülü koyalım. Ve şuradan bunu seçelim. Tabii kaydırma yapacağım için yine üç ile yedinin başına üç ile yedinin başına dolar işareti koyuyorum. Koyduktan sonra OK'ye basıyorum. Bakın demek ki yani beşe de gerek yok. Yani çünkü küçük diye bir formülüm var. Oradan da bakın küçükten büyüğe de sıralamış olduk. Böylelikle tıkladığımızda bakın burası geldi. Yani demek ki oldukça basit şekilde e, şey olmuş oldu. Yani sıralanmış oldu. Dediğimiz gibi bu videoyu uzatmamak adına da e, bu video e, sonraki videoda sizlere şu formülde yani e, ne diyelim eğer modu bunları da sonraki formülde anlatalım. Böylelikle daha iyi zihnimizde canlansın.